Mat set ile Paskalya kesmek çok kolay. Domuz ile bossları çıkartıp, daha sonra buz direnişli binekle bossları keserek ganimetleri topla. Yeni bitti. Varsa işiniz çok kolay. 3. 105 bitmek üzere. Simya ve itemler bu şekilde. Bekçi çıkartıp bir de ganimet avcısı. Petiniz olursa efsanevi mat setli sura bile keser. Boş konuşan, kusursuz setli oyunu biliyorum geçinenleri aldırmayınız. Etkinliğin bitmesine az kaldı. Petlerinizi 3 günde 0-105 halen kasabilirsiniz. Bu etkinliği kaçırmayınız.